Hande Erçel, Kaan Yıldırım ilişkisi hakkındaki son durumlar. Hande Erçel, Kaan Yıldırım ikilisi kısa bir süre önce ilişkilerini sonlandırma kararı almışlardı. Güzel oyuncu eski sevgilisi Kaan Yıldırım ile biten ilişkisi hakkında ilk kez konuştu. Samimi açıklamalarda bulundu. Hande Erçel, "Kaan her zaman arkadaşımdı, arkadaşım kalacak" dedi. Peki gelişmeler nasıl olmuştu? Sen Çal Kapımı dizisinde başrolü paylaştığı Kerem Bürsin'le ayrıldıktan sonra Halka dizisindeki rol arkadaşı Kaan Yıldırım ile anılan kısa sürede sevgili olan Hande Erçel biten ilişki hakkında açıklamalarda bulundu. Hande Erçel, Kaan Yıldırım ile bir dönem sevgili olmuşlardı. Yakın zamanda ayrılık haberleri yayılan ünlü ikiliden Kaan Yıldırım gizemli bir kadınla görüntülenmişti. Kaan, Bodrum'da kimliği belirli olmayan yabancı bir kadın ile baş başa eğlence mekanında görüldü. Kaan Yıldırım'ın Bodrum tatilindeki görüntülerinin ortaya çıkması üzerine Hande Erçel, sevgilisi Kaan Yıldırım ile kendisine yöneltilen bütün soruları cevapsız bırakmıştı. Hande sessizliğini bozdu. Kaan Yıldırım ile birlikte olup olmadıkları yönünde kendisine sorulan